Şimdi en son okuduğunuz kitap bu mu?
Evet.
Bir oturur musunuz Bakiye teyze? Neymiş bu kitabın ismi?
Atatürk, Atatürk'ü anlatıyor.
Atatürk Atatürk anlatıyor. Bu kitabı okudun.
Evet. Hayır, okumadım daha. Daha yeni e, birkaç sayfasını okudum fakat yaşlılığım dolayısıyla
Başlayacak mısın? O, oturun. Efendim ya yaşlı yok canım, yaşlı değilsiniz.
unutuveriyorum. Yeni baştan tekrar şey diyorum hani ki kirlenmesin elim bir kirli falan olur diye hani terliyordu.
Evet. Evet.
Şunu şöyle yaptım işte. Arası.
Evet. Bu kitabı oğlunuz mu getirdi?
Hayır. Oğlum da çok var da bunu şeyden bir gazetecinin elinden kalmış, ne olmuş, bir şeyler olmuş da onu da birisi alıyormuş. Bir tane ben alıver dedi.
He.
Atatürk'e ait çok kitap vardır. Amcam Atatürkçü.
Siz ben daha önce sormuştum. Atatürk'le ilgili bildiğiniz bir şey var mıydı?
Atatürk'le ilgili ne mesela?
Yani mesela yaşınıza göre yani hatırladığınız bir şey var mıydı Atatürk'le ilgili?
Yaşım
Onun öldüğü günü mü?
olduğu günde otuz sekizde ölmüş galiba. Ben dört yaşındayım.
He, hatır, hatırlamazsın.
Hayır, onu hatırlamıyorum. Annem falan anlatırdı sonra, çok ağlamışlar.
Evet.
Annem babam ağlamıştı. Ben dört yaşındaymışım. E, hatta teyzem de ondan iki gün evvel mi, iki gün sonra mı ne ölmüş de. Yani iki şey ölüm birden geldi. Atamıza ağlarken de diye öyle anlatırdı annem de, ben ondan biliyorum.
Şiir falan biliyor musun Atatürk'le ilgili?
Artık biliyordum ama kafada kalmadı eskisi gibi. Okursam hatırlıyorum. Var şeylerim de var, şiir kitaplarım da var orada.
Okuyorsun.
Zaman zaman canım sıkılınca.
Maşallah.
Okumazsan insan yenilenmiyor. İnsan kendini ancak okursan yeniliyor.
Gençlere ne tavsiye edeyim gençlere?
E ne bileyim.
Gençler ne yapsın? İnternet başından hiç kalkmasın mı?
Hayır.
Kitap mı okusunlar? Ne yapsınlar?
Kitap okusun, kitap da okusunlar. Evin, ev internet otursa ne evin işi yapılır, ne yemek yapılır, ne çocuğun bakılır. Onlar da de fırsat bulacaklar.
Toprakla uğraşıyorsun değil mi?
Ha, toprakla uğraşıyorum,
Evet.
Ziyarete küçük ziyarete gideceğim.
bahçeyle uğraşıyorum. Ee, bir yerlere gitmem ya.
Herkes diyorsun.
Ha, yine yaşlı hastalara ziyaret.
Gelen, ha, gelenler arada bir, ha, bir gündüz giderim ama gece hiçbir yere çıkmam.
Tabii hastaları ziyaret.
Çünkü akşamları çocuklarım birinden biri mutlaka arar.
Tele, cep telefonu kullanıyor musun?
Kullanıyorum.
Kendini arıyorsun.
Arıyorum.
Hiçbir sorun yok.
Yok.
Maşallah.
Cep telefonum için buraya koydum galiba. Ee, daha belki yanımda taşımam ben cep telefonu. Hemen kapalı durur.
Onlar ara, aracağı zaman
Aradığı zaman bunu telefonla ararlar.
ha.
Veya oradaki aradığı zaman şey ederim. Ben ihtiyaç olduğu zaman cep
Neden taşımıyorsun cep telefonu?
Alışmamışım bir, ikincisi zararlarını göz önüne alarak.
He, zararlar var değil mi?
Zararları var tabii canım. Bak Şeyde, Amerika'daki oğlum benim.
Evet.
Torunum. Torun büyük.
Ne iş yapıyordu bu? Doktor muydu?
Bu elektronik mühendisi.
Evet. Amerika'da.
Amerika'da.
Torun büyük, şimdi görüşüyorsun torunla da.
Büyük, bu büyüdü artık. Bu iki üç senelik.
Evet.
Şimdi